Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda güzel bir deste nasıl yapılır, nelere dikkat etmelisiniz onları göstereceğim ve beraber bir deste yapacağız. Deste yapabilmek için öncelikle şuraya tıklıyorsunuz. Ardından şöyle bir sayfa açılıyor. Buradan sol üstte Create a Deck var. Yani deste oluştur. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra altı adet tanrı karşınızda. Bunlardan herhangi bir taneyi seçip destenizi yapıyorsunuz. Ben genelde ışık tanrısı ile doğa tanrıçasını seçiyorum. Şimdilik ışık tanrısını seçiyorum. Evet, bizi direkt olarak şöyle bir sayfaya attı. Sol yukarıda gördüğünüz sayılar mana değerlerini işaret ediyor. Buradan tıklayarak sadece o mana değerinde kartları görebilirsiniz. O zaman hadi başlayalım. İlk önce bir mana değerindeki kartlara bakalım. Tıkladık bir mana değerindekilere. Evet, şimdi nasıl kartları seçmeliyiz onu söyleyeyim. Ben ilk önce güçlü kartları seçeceğim. Güçlüden kastım şu yetenek kısmında yazan ve bunun içinde Empyrean Pacifist. Şu kartı ben seçeceğim, kullanacağım. Bu backline bir kart ve her ne zaman bir karakter çağırdığımda buna artı bir can verecek. Bu karakterimizin on can olduğu vakit frontline özelliği kazanacak. Seçtim. Ardından bir büyü seçmek istiyorum. Şunu seçtiğim vakit artı üç armor yani zırh verecek. Başka ne seçebiliriz diye bakıyorum. Hemen şurada Athenian Archer var. Bunu seçeceğim. Bu gayet güzel bir başlangıç. Siz de seçebilirsiniz. Aşağı inelim bakalım neler seçebiliriz. Evet, şöyle iniyoruz. Gözüme çarpan Tribal Orc oldu. Hemen bu orku seçiyorum. Siz dilerseniz ork yerine şunu da seçebilirsiniz veya çok tercih edilen Wild Hog'u da seçebilirsiniz. İlk aşamalarda oldukça güçlüdür kendileri. Bunu seçtikten sonra aşağı iniyoruz. Benim genelde kullandığım bir büyü var. O da Wreath of Love. Bunu seçtiğim vakit herhangi bir düşmana artı sekiz order veriyor. Yani o düşman sekiz round boyunca hareket ettirilemiyor. Seçtim. Evet, görmüş olduğunuz gibi seçimlerimi yaptım. Başka ne seçebiliriz diye bakalım.
Evet, şu Blitz ve ikiye ikilik bir kart. Vanguard Axe Woman. Bunu seçiyorum. Bir adet mana değerinde altı adet kart seçtim. Şimdi geldik iki mana değerindekilere. Tıkladım. Hemen bir yukarı çıkıyoruz. Evet, ben buna şunla başlıyorum. Yine bir backline ve özelliği ise oldukça güzel. Genelde özelliklerini okuyun. Direkt olarak şey olarak atlamayın. Bu kaç at atak vuruyor, kaç defansı var, öyle atlamayın. Bunun özelliği neymiş? Backline'mış ve herhangi bir karakterin gücünü ikiye eşitliyormuş. Ben ilk olarak bunu seçiyorum. Ardından şu karakteri seçeceğim. Tabii siz dilerseniz bunların hepsini Immutable X üzerinden edinebilirsiniz. Bu da artı üç order veriyor. Bunu da seçtim. Başka ne seçebiliriz? İniyorum aşağıya. Evet arkadaşlar, gözüme çarpan iskelet oldu. ikiye dört olması ve mana değerinin bu kadar düşük olması beni ona çekti ve bunu kullanacağım. Tıkladım. Evet, başka ne seçebiliriz diye bir göz gezdireyim hemen. Evet, şu arkadaşımızı da alıyorum aramıza. Bunun da gücü oldukça iyi. Tüm dost yaratıklara artı bir can veriyor. Ve mana değeri iki. Ayrıca saldırı gücü de iki. Oldukça güzel bir başlangıç. Seçtim. Tabii siz dilerseniz alternatif olarak hangilerini seçebilirsiniz onları da söyleyeyim. Dilerseniz Hoplite'ı seçebilirsiniz. Oldukça güçlü üçe iki. Veya Amazon'u da kullanabilirsiniz. Şimdi geldik üç mana değerindekilere. Tıklıyorum üç mana değerindekileri ve yukarıya çıkıp bakmaya başlayalım. Evet, hemen gözüme Bright Mage çarpıyor. Kendileri Ward ve herhangi bir dost karakteri artı iki iyileştiriyor. Seçiyorum. Ardından Watchful Hound. Bunu da özelliği yüzünden seçiyorum. Ayrıca üçe üç. Siz bunun yerine ne seçebilirsiniz? Face Touched Golem'i seçebilirsiniz. Veya Mere Bloodworm'u seçebilirsiniz. Evet, aşağı inelim bakalım başka neler göreceğiz. Evet, hemen bir frontline ekleyelim destemize. Bronz kapı. Bronz kapıyı hemen ekliyorum. Armor bir olması da oldukça işimize yarıyor. Seçtik.
Ve son olarak bir kart daha ekleyelim. O da Dune Cavalry. Dilerseniz bunun yerine Hunt Warden'ı da ekleyebilirsiniz. Herhangi bir özel yetenekleri yok. Tek iyi yanları canlarının çok ve atak gücünün de yüksek olması. Seçtim. Evet arkadaşlar, yukarı çıkıyoruz ve dörtlüklere bakmaya başlıyoruz. Dörtlüklere bakalım. Evet, dörtlüklerden hemen bir büyüyle başlıyoruz. Imperious Smite. Bunu kullandığınız vakit rastgele en güçlü gücü olan karakteri yok ediyor. Tıkladım. Şu an Righteous gözüme çarptı. Kendileri backline ve artı üç order verebiliyor. Bu oyunu döndürebilecek kartlardan seçiyorum. Seçtim. Evet arkadaşlar, devam edelim. Başka ne seçebiliriz diye göz gezdiriyorum. Evet, gözüme iki damage vuran Carthaginian Marine çarptı. üçe üç ve iki damage vurması çok iyi. Bunu kullanıyorum. Siz bunun yerine neler kullanabilirsiniz? Dilerseniz Highland Defender kullanabilirsiniz. Bu da çok iyi ve Frontline. Veya Underbridge Assailant kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik beş mana değerindekilere. beş mana değerindekilerden ise hemen Anubian Redeemer ile başlıyoruz. Bunu da özelliğinden dolayı seviyorum. Bir sonraki kartım yine üçe dörtlük olan ve çağırdığım an iki hasar vuran Feral Shapeshifter oldu. Tıkladım ve seçtim. Siz bunun yerine ne seçebilirsiniz onu da söyleyeyim. Ee, bunun yerine dilerseniz e, Jungle Princess seçebilirsiniz. Atlant Phalanx da seçebilirsiniz. Oldukça güçlü kendileri. Fakat ben bu destemde bunlara yer vermeyeceğim. beş manadaki üçüncü kart Ogre Archer oldu. Bunu da üç hasar verdiği için ve üçe üçlük olduğu için seçiyorum. Bir sonraki kartımda Guild Enforcer olacak. Hem kendileri frontline hem de armor birleri var. Bunu seçtim. Peki siz bunun yerine ne seçebilirsiniz? Helios Battlesworn'u seçebilirsiniz. Veya Phalanx'ı seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beş mana değerindekiler de bu şekildeydi. Geldik altı mana değerindekilere. altı mana değerindekilerden ilk gözüme çarpan Aether Vanguard oldu.
Tıkladım. Tabi siz dilerseniz Aether Vanguard yerine Frost Marksman'ı da seçebilirsiniz. Hem çift vuruşu da var, hem canı da yüksek. Buradan altı mana değerindeki ikinci kartım Frost Giant Deadshot oldu. üç damage vurması çok iyi. Canı da güzel. Seçiyorum. Seçtim onu da. Ve bir sonraki kartımız herkeste olan Minotaur Phalanx. Bunu da seçtim. üç adet de altılık ekledik. Evet arkadaşlar, geldik yedi manaya. İlk gözüme çarpan Dragon of the First Pillar oldu. Bunun efsane güzel özellikleri var. Okuyunca anlayacaksınız. Hemen bunu seçiyorum. Siz bunu satın alabilirsiniz veya onun yerine ne kullanabilirsiniz? Onun yerine aynı özelliklerde değil fakat Judge Envoy'u kullanabilirsiniz. Judge Envoy'u da severim. yedi mana değerindeki bir sonraki kartımız Theban Elephant oldu. Hem kendileri backline hem de artı bir veriyor her karaktere. Seçtim. Ve yediliklerden oyunu kurtarıcısı olabilecek frontline bir karakter seçiyorum. Cyclops Defender. Canı oldukça yüksek ve saldırı gücü de bir hayli yüksek. Seçtim. üç adet yedilik seçtik. Sıra geldi sekizlilere. Hemen sekizlilerden gözüme çarpan Hellion Elite oldu. Hellion Elite size oyunu kazandırabilir. Oldukça güzel ve güçlü bir karakter. Hellion Elite'den sonra bir sonraki karakterim görmüş olduğunuz üzere Reckless oldu. Neden? Çünkü ben Reckless'ı çağırdığım an kendi karakterlerim de dahil herkese beş hasar vuruyor. Ve Reckless size oyunu kazandırabilecek kartlardan. Seçtim. Son bir kart seçim bıraktı bize. yirmi dokuz adet kart seçtik. O bir kartı da gönlünüzün istediği yüksek manalılardan kullanın. Siz dilerseniz benim kartlarımı değil de hangi manadan kaç adet kart koyduğumu öğrenip öyle kendinize göre deste yapabilirsiniz. Ben buraya oyunu değiştirebilecek kartlardan Zealous March'ı ekleyeceğim. Neden? Çünkü altı adet akolit çağırıyor ve bunların can değerleri ikiye iki fakat protected olarak geliyorlar bunlar. Bu bana çoğu kez oyunu kazandırdı. O yüzden bunu eklemesem olmaz diyorum ve bunu da ekliyorum. Ardından select diyerek bu desteği seçebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda ideal bir deste nasıl yapılır, nelere dikkat etmelisiniz, dilim döndüğünce onları anlatmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.